Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlem, kavaid-i usuliyedendir ki bir mesele hakkında ispat edenin sözü nefyedenin sözüne müreccahtır.
Evet, bir daha al.
Kavaid-i usuliyedendir ki bir mesele hakkında ispat edenin sözü nefyedenin sözüne müreccahtır.
Yani İslami bir kaide, aynı zamanda hukuki bir kaide ve insani bir kaide. Külli bir kaide zikrediyor. Bir şeyi ispat edenin hükmü, eğer o adam ehli ihtisassa, mesleğinin erbabı ise, o mesele hakkında inkar eden ne kadar fazla insan olursa olsun, onların inkarları ispat edenin yanında bir kıymet ifade etmez.
Evet. Yetmez.
Bu bir kaidedir. Bir daha oku işte, bunu ezberleyelim. Evet.
Kavaid-i usuliyedendir ki bir mesele hakkında ispat edenin sözü nefyedenin sözüne müreccahtır.
Binlerce insan inkar bile etse, değil mi? İki tane şahidi sadıkın sözü hakikatta, hukukta, beynelmilel meselede kaziye-i muhkemedir. Bunun altında hikmetler var. Mesela inkar edenler çok. İman esaslarını inkar edenler çok, hakikatler inkar eden. Tarih boyu da böyle olmuş. Allah'a inananlar, ispat edenler, iman cephesindekiler az, inkar cephesindekiler çok olmuş, çoğunlukta kalmış.
Evet.
Peki çoğunluğun bir gücü, kuvveti var mı? Çok insan yanlış bir yolda gidemez mi? Üstad bunun mukayesesini yapacak. Mesela ümmetimin ekserisi dalalette birleşmez diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ümmetimin ekserisi deyince bu ümmetin ekserisinin dalalette birleşmeyen kısmı avam değildir. Çoğunluk değildir. Çoğunluk öyle hatalar yapar ki 3-5 tane vasıflı adamın sözü onların yanında hiçbir kıymet ifade etmez. Eğer çoğunlukta bir güç, kuvvet veya bir hakikat olsaydı bugün Budizm, Hristiyanlık en hak din olurdu. En fazla cemaat olanlar onlar. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ha. O zaman işin hakikati doğruluğunun başka bir gerekçesi var. O da nedir? Meseleyi ispat etmek. Ehli ihtisas olmak, o mesleğin, o fikrin, o kanaatin, o davanın hakikatini bilmek, onunla davayı ispat etmek. Bu isterse 5 kişi olsun, isterse 2 kişi olsun, isterse bir kişi olsun. Bu mesele hakkında binlerce insan inkar dahi etse, onların çoğunluğu, adet farklı çoğunluğu bunların davalarını kuvvetlendirmez diyor. Her zaman ispat eden etmeyenlere göre müreccahtır, üstündür. Mesela bugün Türkiye'de bir oylama olsa, bakın, Densek ya sabah ezanları insanları rahatsız ediyor. Her Türkiye'nin bazı bölgelerinde bu oylama olsa, şarkta böyle bir şey olmaz ama garp taraflarında olsa, bu reye sunulsa, yani çoğunluk desek evet biz gürültüden rahatsız oluyoruz, uykumuz kaçıyor, ezanlar o vakitte hoparlörde okunmasın dese, mesela bu çoğunluğun ortaya koyduğu bu dava doğru bir dava olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Çünkü hakikatler reyle değişmez. Hakikatler oyla değişmez. Demokrasilerde oyla her şey değişir. İşte bu sebepten dolayı demokrasi şeriatın yanında makbul bir idare şekli değildir. Her şeyi oyla değiştiriyorsun. Mesela şimdi diyelim ki İstanbul Sözleşmesi ahalinin oyuna sunulsaydı, propagandanın gücüne göre de ekser insanlar kadın hakları, hürriyetleri, kadınların ezilmişliği noktayı nazarından bakılsa, değil mi?
Kabul et.
Kabul görseydi Allah korusun öyle günahlara, öyle isyanlara, öyle hatalara kapı açacaktı ki mesuliyette bizi tehlikeye sokardı. Bak demek ki bir şeyin yani çoğunluk tarafından takdir edilmesi onun çok değerli ve kıymetli olduğunu göstermez. Nitekim cehenneme gidenler çok olacaktır. Cennete gidenler, o zaman ehli cehennemliklerin davalarında bir hakikat mi var? Hayır. Hakikatler reyle çoğunlukla değişmez. Hakikat haktır. Bir daha oku şimdi, bu çok önemli bir cümle. Bunu ezberleyelim.
Kavaid-i usuliyedendir ki bir mesele hakkında ispat edenin sözü nefyedenin sözüne müreccahtır.
Ama ispat etmek kaydıyla.
Evet.
O işin erbabı olmak kaydıyla. Mesela akılla nakil taarruz ettiği vakit diyor üstad, akıl esas itibar, nakil tevil olunur. Ama o akıl herkesin aklı değil.
Akıl olsun.
Akıl olsa gerektir. Bu akıl bana da hükmediyor. Akıldan ben de istifade edebilirim. O akıldan maksat ben de olabilirim diye. Ben de kalkıp izaha kalksam, benim izahım meseleyi rencide eder, belki tersine çevirir. Kaymakam diyor ki köyden biri gelsin, köyün ben derdini, meselelerini dinlemek istiyorum. Köyden biri gelsin diyor. Bu birinden maksat. Zahire baktım herkes olabilir.
Evet.
Çoban da der ki tarif için söyleyeyim yanlış hanım. Ben gideceğim kaymakam ne? Biri gelsin diyor. Kardeş biri gelsin diyor ama bir şey mutlak zikroldu mu kemaline masruftur. O ya muhtardır ya ağadır ya beydir. Sen sıra nereden gelecek? Ama biri gelsin demiş. İşte mantık gayresini bilmeyen insanlar burada hata yapar. İmam-ı Azam da imamdı diyor. Ben de imamım diyorum. Neci imamız? Ben cami imamıyım. O içtihad etti, ben de içtihad etmeyeyim.
Böyle kontrolsüz, muvazenesiz sözleri söyleyen çok insan var. O da alim, ben de alim. O da okumuş, ben de okumuş. O neyi okumuş? Sen neyi okumuş? İçtihat sadece okumakla olmaz ki. Sadece öğrenmekle olmaz ki. Müçtehitlerin Allah indinde öyle liyakatleri vardır ki, kendilerine has bazı hususiyetle Allah'ın bazı esmasında olan mazhariyet onların o alanda inkişafına sebebiyet verir. Bunu anlayamayanlar sırf okumakla, öğrenmekle müçtehit olacağını zannederler. Cenab-ı Hakk'ın o adama vermiş olduğu liyakat ve kabiliyet hesaba katmadıkları için kaybederler. Evet, devam edelim.
Çünkü ispat edenin yardımcıları var, sözünde kuvvet olur.
Ne güzel. Bunu şimdi izah edecek. İnsan bir şeyi dava edip ispat etti mi? Onu kim ispat etme yerinde mücadele etse, davasını ortaya koysa birbirine kuvvet verir. Yardımcıdır. Ama inkarda, nefyedenlerde yardımlaşmak söz konusu değildir. Çünkü sebepleri ayrıdır. Evet.
Nefyedenin yardımcısı olmadığından tek kalır, sözünde kuvvet yoktur.
Evet.
Hatta bin adam bir şeyi nefyederse bir adam gibidir.
Bak, bin adam bir şeyi inkar etse bir adam gibidir. Nasıl ama bin adam oluyor? Çünkü nefyetme sebepleri ayrı ayrı olduğu için urgan gibi bir araya gelip kuvvet ifade etmezler, kuvvetli olmazlar. Ama ispat edenler, kabul edenler, değil mi? Davalarının hakikati noktayı nazarından gidenler ise ne kadar olursa olsun birbirine yardım ederler. Bir, yani ipin veya bir halatın telleri gibi ne kadar tel olsa halat o kadar güçlü ve kuvvetli olur. Nefyetmekte bu sır yoktur. Onlar tek iptir. Ayrı ayrı düşünülür. Evet.
Bin adam da ispat ederse ispat edenlerin her birisi bin olur.
Tabii ki.
Çünkü hepsi bir şeye bakıyorlar ve bir noktaya parmak bastıklarından birbirini takviye ediyorlar.
Çok güzel. Çok güzel. Müthiş bir mantık ya. Evet.
Nefyedenlerde birbirini takviye etmek yoktur, her birisi tek kalır.
Bunu bir daha okursun.
Çünkü ispat hepsi bir şeye bakıyorlar ve bir noktaya parmak bastıklarından evet birbirini takviye ediyorlar.
İspat edenler. Evet. Tabii. Aynı şeyi söylüyorlar. Şimdi aynı şeyi nasıl söylüyorlar birazdan anlatacak. Acele etmeyelim. Ama inkar edenler aynı şeyi söylemiyorlar. Dolayısıyla ayrı ayrı şeyleri söylüyorlar. Dolayısıyla bunların bini birdir. İspat edenlerin biri bindir. Tabi. Mesela bütün peygamberler aleyhisselam Hep aynı davaya parmak basmışlar. Hep aynı şeyleri söylemişler. Ama bu peygamberlerin aleyhisselam karşısına çıkan müşrikler, ehli dalalet, ehli küfür, ehli isyan hep ayrı ayrı mesleklerde, meşreplerde, davalarda dağınık, parça parçadırlar bunlar. Peygamberler ise bütün davalarında, iman ve hak davalarında müttefakun aleyh. Biri ne demişse hepsi aynı şeyi söyler. Efendimiz buyurmuş aleyhisselatü vesselam, ben ve benden evvelki bütün peygamberlerin en yüce davaları, bak, La ilahe illallah kelamıdır. Bak aynı şey. Peki bunun karşısına geçenler, kelime-i tevhidin karşısına geçenler, kimisi deist, kimisi ateist, kimisi satanist, değil mi? Kimisi diyelim işte müşrik, kimisi Hristiyan. Bak hep ayrı ayrı davalar. Ayrı ayrı davalar, bunlar birbirleriyle çarpışmışlar. Hep de mücadele etmişler. İttifak yok. Kimisi bazı peygamberleri Allah kabul etmiş, ilah kabul etmiş. Kimisi tabiatperest, kimisi sebepperest, kimisi kendi kendine oluyor diyor. Binlerce dava ortaya çıkıyor. Bakın şu felsefecilere. Her felsefeciye bir ekol meydana gelmiş. Hepsi ayrı ayrı yollardan gitmiş. Yollar ayrı ayrı olduğu için bir araya gelip bir nehir gibi, bir cadde kübra gibi olmuyor ki. Zayıf. Ancak oradan birer birer keçi yolu gibi insanlar gider. Ama cadde-i kübrayı açtın mı binlerce adam girer. Ehli dalaletin adı cadde-i kübra gibi görünüyor ama çok adam o yolda gidiyor. İşin içine girseniz her birinin ayrı ayrı davası, ayrı ayrı şahitler, ayrı ayrı bürhanları vardır. Bürhanlar ayrı ayrı olduğu için birbirine kuvvet vermez. Evet.
Çünkü hepsi bir şeye bakıyorlar ve bir noktaya parmak bastıklarından birbirini takviye ediyorlar.
Evet. Yani ispat edenler öyle diyor. Evet.
Nefyedenlerde birbirini takviye etmek yoktur. Her birisi tek kalır.
Ne güzel. Bir peygamber kabul edildi mi bütün peygamberler kabul edilir. Bak nübüvvet mesleği böyledir. Nübüvvet mesleğinin ispat için bir peygamberin ortaya getirdiği bir davayı bir adam ispat edip kabul etti mi bütün peygamberler aynı kaideye, kurala tabidir. Dolayısıyla bizim inancımızda peygamberlere iman vardır. Tek tek ismen imana ihtiyaç yoktur. Peygamberlere iman etmek dedin mi bütün peygamberler girer, davalar aynı olduğundan dolayı. Ama şimdi bakınız. Bir diyelim deist. Deist. Bir kapitalistten aynı davayı güder mi? Hayır. Bir Darwinciyle mesela diyelim ki maddeye ezeliyet veren materyalistler aynı davanın adamıdır mı? Hayır. Davalar ayrıdır.
Gayeleri bir olabilir. Gayeler yıkımdır, tahriptir ama davalar ayrıdır. Müminlerin gayeleri de ayrı, aynı, davaları da aynı. Yolları da aynı. Yollar aynı olunca dava da güçleniyor, yolda genişleye genişleye cadde-i kübra oluyor. Onun için üstadımız der, ey kafirlerin çokluğundan dolayı değil mi? Onların çoğunluğuna, çokluğuna bakıp da davasından yani geri dönen insanlar veya gevşeyen insanlar, onların çokluğu bir kıymet ifade etmez.
Geri dön.
Üç sağlam Müslüman binlerce kafirden üstündür ve müreccahtır.
Elhamdülillah.
Evet.
Mesela bin pencereden bir yıldızı görüp ispat eden bin adamın her birisi ötekisine yardımcı olur, sözünü takviye eder.
Ne güzel. Şimdi Ramazan hilali veya bayram hilali. Bayram yaklaşıyor inşallah. Eskiden rasathaneler olmadığından dolayı yüksek yerlere çıkarlar. Bayram hilalini gözetlerlermiş. İki şahidi sadıkın iki kişi biz bayram hilalini gördük, gördük demeleri ama sadık insan olmak kaydıyla bak şahidi sadık diyoruz. Mesleklerde de böyledir. Bir hastaya iki doktor nezle dese, 100 farklı meslekte insanlar grip dese hangisinin sözü doğrudur? Bitti.
Doktorlar işte.
Niye? Ehli ihtisastır, meslek erbabı. Gözü sağlam, fikrine itibar edilir. Bak o da meslektir. Sadakat bir meslektir. İki şahid-i sadık insanın hilali görmesiyle bayram ilan edilir. Ramazan ilan edilir. Ama 1000 kişi çıkmış, hiçbiri de görmemiş. Hepsi çöp. Niye? Görmenin sebepleri çok ayrı. Bak, görmemenin sebepleri çok ayrı, evet. Görmenin sebepleri ayrı. Şimdi iki kişi gördüm diyor değil mi? Desen ki, niye gördün? Ne diyecek? Vardı da gördüm. Sen vardı da gördün. Sen bak vardı işte. 1000 kişi biraz aynı cümleyi kullanacak. Bu cümleler üst üste ne olur? Bir güç kuvvet oluşturur. Bir çekişle bir çiviye 10 defa vurmak, aynı çekişte 10 çiviye bir defa vurmak. Hangisi tahtayı çakar? Bitti. Bir çiviye 10 defa vurmak, 10 çiviye birer defa vurmaktan daha hayırlıdır. Aynı cümle ağırlık oluşturur, keyfiyet oluşturur. Dava da aynı, ispat da aynı, metot da aynı. Gel şimdi bayram hilalini göremeyenlerde. 1000 kişi de diyor ki biz görmedik. Sen niye görmedin? Hava soğuktu. Üşüdüm bakamadım. Bak sebep ayrı. Sen gözlüğümü alamamıştın.
Bulut.
Öbürü valla gözüm biraz sıkıntılıydı. Tam net görmüyordum. Öbürü hava bulutluydu. Öbürü benim penceremin camı kirliydi. Öbürü uyuyakalmışım. Oo. Hepsi ayrı ayrı sebep. Bunlar biri değil, milyonu bir araya gelse bir kıymet ifade etmez.
Davalar ayrı. Görmeme aynı ama görmemeyi kuvvetlendirecek şeyler çürük. Kazıklar çürük, yani direkler çürük. Hiçbiri görmeme ayakta tutamıyor. O kendi sebebini, kendi eksiğini ayakta tutuyor.
Evet.
Yani ayın inkarına, ayın görülmesinin reddine bir kuvvet vermiyor ki. O adamın aziyetini görmeme sebebini ayakta tutan bir çıta. Ama diğerleri vardı da gördüm, vardı. Kocaman bir sütun oluşturuyor, gök kubbeyi tutuyor. Onun için bayram ilan edilir. Onun için Ramazan orucuna başlanır.
Çünkü o bin adam parmakla işaret eder gibi o şeyi ispat ediyorlar.
Tabi.
Nefyedenler öyle değildir. Çünkü nefi için sebep lazımdır. Sebepler de ayrı ayrı olur.
Tabi. Niye gördün? Vardı da gördün. Sen niye görmedin? Bak yoktu da görmedim diyemez. Kendi açısından görmemenin sebebini ortaya kor. Ha, yoktu da gördü, görmedim diyecek adam, vardı da gördüğümü reddettirmek için bütün alemi gezmesi lazım. O da namümkün. Bak ayın görülmesini inkar edemez. Ya öbür taraftan bakaydın, şu taraftan bakaydın, değil mi? Uzaydan bakaydın. Bak ne kadar sebep var. Şu binada bir adam dese ki Hindistan cevizi vardır. Bir örneğini gösterse bitti.
İspat eder.
O davasını ispat etmiştir. Gel şimdi bu evde, bu binada Hindistan cevizi yoktur diyen adam ne yapacak? Her taraf arayacak. Her taraf arayacak. O adam ben öyle yorarım ki. Çatıya baktın mı, köşelere baktın mı, buzdolabının kenarına baktın mı, kasaya baktın mı, yorma. Tabii belki kasaya koymuştur adam, belli olmaz. İnkar o kadar zor ki arkadaşlar. Çok zor. Hele kainatta Rabbul Alemin inkar etmek. Oo. Bir evde Hindistan cevizi inkar etmek adam iflahını söküyor. Bir ayda gezse dolansa çok zordur ya, yine inkarı mümkün değil. Aynen böyle de alemi yaratan Allah'ı inkar etmek namümkündür. İspat etmek çok kolaydır. Bir harf katipsiz olmaz. Bir diyelim ev ustasız olmaz. Bir iğne sanatkarsız olmaz. O halde şu mükemmel kainatın bir ustası vardır. 2 kere 2 4 bitti. Hadi yoktur diyenler anlasınlar. Nasıl haşa Allah'ın yokluğunu ispat edecekler ki şiddet zuhurundan gizleniyor. Yok demeye kimsenin gücü yetmez ki. Çünkü arayacak ki bulamayacak ki yok desin. Zat-ı ilahi şiddeti zuhurundan gizleniyor. Neyi bulursun sen? Gözümüzün, bizim kulaklarımızın, duyguların bir kapsama alanı var. Bir görme gücü, bir yani diyelim ki mesela müşahede şeyi var. Nispeti var. Onun dışındakilerini alt ve üstünü biz idrak edemeyiz, göremeyiz. Çok sesleri işitemiyoruz, inkar mı edeceğiz şimdi?
Evet.
Mesela birisi gözümde zafiyet var, göremedim.
Mesela. Tabii.
Ötekisi evimizde pencere yok. Ötekisi soğuktan başımı kaldırıp bakamadım der. Ve hakeza her birisi nefyine, müddeasına ayrı bir sebep gösterdiğinden kendisince yıldızın bulunmaması nefsül emirde de yıldızın bulunmamasına delalet etmez ki birbirine yardımcı olsun.
Kendi aleminde yıldızı görmüyor. Kendi aleminde kameri görmüyor, hilali görmüyor. Niye? Sebebi kendinde. Hakikatte yok da onun görmemekle davasını kuvvetlendirmiyor ki. Yani ben yoktu demiyor. Benim problemim var diyor. Kendi problemi kendisini ilgilendirir. Bu problemle bir ayı inkar etmek, hilal inkar etmek mümkün değildir. Evet.
Binaenaleyh bir mesele-i imaniyenin nefi hakkında
Mesela melekler var mı yok mu?
bak
Var. Bak şimdi. Meleklerin varlığıyla alakalı üstadımız onlarca delil burhan getiriyor. En basitinden diyor. En basit bak. İnkar bile ispata sebeptir. İnkar bile varlığı gösterir. Ben size bir şey sorayım. Bir grup adam, iki grup adam olmayan bir mesele hakkında münakaşa eder mi?
etmez.
He? Mümkünatı yok. Mümkünatı yok. Tarla yok ortada, ahali birbirine girmiş. Ben bunun kainatlı örneğini bilmem. Var ki mücadele var. Bakın, mücadele varsa zaten onun varlığını gösterir. Binlerce adam inkar dahi etse, mücadele varlığın alametidir. İnsanlar affedersin o kadar cahil midir ki olmayan bir şey hakkında mücadele etsin ya? Bak makamların mücadelesi var. Değil mi? Servetlerin mücadelesi var. Allah Allah. Menfaatlerin mücadelesi var. Bakın çıkar ilişkilerine. Acayip. Var ki onlar. Bir grup insan elde etmek için diğerleriyle çarpışıyor. O halde melekler var ki bir grubu yok diyor. Yani olmasa haşa, o yok diyenler de zavallı ahmak olur ya. <laughs> Ne inkar ediyorsunuz ki yani mesainizi boşa harcıyorsunuz. Boş iş. Bırakın kendi halinde, yoksa neyin mücadelesini veriyorsun? Var ki o da yokluğun mücadelesini vermekle davasını kuvvetlendirmek istiyor. Bütün hakikatler böyledir. Dolayısıyla inkar aynı zamanda ikrardır. İnkar aynı zamanda ikrardır. Olmayan bir şeyin ismi olmaz. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Ben bir gün derste böyle bir soru sordum. Karadeniz bir arkadaş var dedi. Ne? Gazoz ağacı dedi. Dedim gazoz var. Ağaç da var. Nasıl oluyor bu gazoz ağacı? Olmayan bir şeyin ismini söyleyin bana. Bunda da bir sır var.
Bakın, müsemma olmasa isim olmaz. Müsemma var ki isimlerde neler var? Farklı farklı kanaatler var. Kimi elektrik diyor, kimi cazibe diyor, kimi erbabul enva diyor. Değil mi? Allah Allah. Meleklerin değişik değişik insanların aleminde, kültürlerinde, mefkürelerinde neleri var? Vasıfları, isimleri var ya. Hem de bir değil, onlarca isim var. Kimi kuvve-i sariye diyor, sirayet eden kuvvetler. Kimi tabiat kanunu dedikleri şeyler var, meleklerin iş yapmaları işte. Biz ona melek diyoruz. Evet.
Binaenaleyh bir mesele-i imaniyenin nefi hakkında ehli dalaletin ittifakları haberi vahid hükmündedir, tesiri yoktur.
Tabii. Ne kadar kanaatleri, düşünceler olursa olsun bir haber, zayıf bir haberdir yani. Bir insanın gücü, takatı neyse binlerce dahi olsa o güçte ve takattadır. Ama ispat edenlerin davaları bir araya geldikçe insanlar güçlenir, kuvvetlenir.
Ama ehli hidayetin mesail-i imaniyede olan sözleri her birisi ötekisine yardımcıdır, takviye eder. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.